Maria, filmin bir sahnesinde etkili güzel şarkıların acılardan ve yoksulluktan beslendiğini, mutluluğun iyi melodiler üretemediğini vurgular. Bu aynı zamanda yirminci yüzyılın en büyük sopranolarından biri olan Maria Callas'ın hayatının son bir haftasını geriye dönüşlerle anlatan Maria filminin de temasıdır. Sonsuz bir hüzün hali. Maria, Şilili yönetmen Pablo Larraín'in Jackie ve Spencer filmlerinin ardından geçen asrın ikonik kadın figürlerine dair üçlemesinin son halkası. Bu yalnızlık sarmalına girmiş elli üç yaşındaki kadının on altı Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedide Paris'teki evinde en yakınındaki iki kişi olan sadık uşağı Ferruccio ile denge unsuru hizmetçisi Bruno tarafından ölü bulunmasından önceki bir haftaya odaklanıyor. Maria, gerçekle hayaller ve geçmişin hayaletleri arasında geçen günlerinde neredeyse aç yaşayarak tam bir ilaç bağımlısı olmuştur. En son dört küsur yıl önce sahneye çıkmış, sesi eskisi gibi olmasa da yeniden şarkı söylemeye çalışmaktadır. Ağır depresyon ilaçlarının etkisinde gördüğü halüsinasyonda kendisiyle röportaj yapan genç ve yakışıklı gazeteciyle hayatının muhasebesine girer. Amerika'da doğmuş ama Yunan asıllıdır. Onu Nazilere şarkı söyleterek para kazanan annesinin tersine ünlüyken sevgilisi olduğu zengin ve kibirli armatör Onassis operadan hep nefret etmiş, şarkı söylemesini hiç istememiştir. Fakat Maria hayatı boyunca hep birilerinin dayatmalarına karşın tüm benliğiyle sahneye ve şarkılara ait olmuştur. Angelina Jolie film boyunca Maria Callas'ın orijinal kayıtlarının kullanıldığı aryalarda mimikleriyle ve uyumuyla mükemmeli yakalıyor. Dolayısıyla şarkılardan içsel dünyasının karmaşıklığına doğru seyirciyi bir yolculuğa çıkarıyor. Sahneye olan bağlılığı, kişisel hayatındaki çalkantılar, kimlik arayışı, özellikle Onassis ile olan ilişkisi ve kariyerindeki dönüm noktaları gözümüzün önünden geçiyor. İçsel çatışmaları ve geçmişiyle olan hesaplaşması metaforik bir dille anlatılıyor. Oyuncuların tümü Maria'nın duygusal derinliğini yansıtan Angelina Jolie'den sinir bozucu küstah Onassis'i oynayan Haluk Bilginer'e çok çok başarılı. Doğrusal olmayan anlatı geçmiş, şimdiki zaman ve düşsel dünyayı iç içe geçirirken oldukça kapsamlı bir biyografi sunuyor. Maria ile kendi dalında dördüncü kez Oscar'a aday olan görüntü yönetmeni Edward Lachman'ın çalışması geçmişin siyah beyaz sahneleri ile bin dokuz yüz yetmişlerin Paris'inin pastel tonları arasında gidip geliyor. Film hem Maria'nın yaşamının tüm de görkeminin hem de son dönemindeki içsel boşluğun görsel karşılıklarını özel bir bakışla aktarıyor. Maria filmi her olağanüstü sanatçı gibi hayatla, çevresindekilerle, kendisiyle uzlaşamayan ve tam da bu nedenle emsalsiz olan bir divanın duygusal hikayesi.
My life is opera. There is no reason in opera.